Önemli bir ödüle layık görüldüğümüz için şahsım, tüm ekibim, oyuncularım ve camiam adına mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ülkemizi voleybolda gururla temsil etmenin karşılığında da böyle bir ödüle layık görülmek bizi son derece mutlu etmiştir. Dört yıl daha voleybolun başında olma beni de son derece mutlu etti tabii ki. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu, olimpiyatlarda yarı final ilk defa ülkemize bir ilkleri kazandırdık bu geçmiş dönemde. Bu e, üçüncü dönemde de yine tekrar iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatından tutun ve önümüzdeki yıl Dünya Şampiyonası, iki bin yirmi altının Türkiye'de yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda da madalyayı almayı hedefliyoruz. Kurumsal olarak e, altyapılarda, tesisleşmede ve ülkeye e, her yerine voleybolu yaymak için çalışmalarımız devam ediyor. E, dün yaptıklarımız yarın da yapacaklarımızı e, teminatıdır diyorum. E, inşallah e, voleybol çok e, hak ettiği yere gelecektir. Çok daha önemli başarılara imza atacaktır diye düşünüyorum.
Un grande riconoscimento, l'ennesimo. Sono onorato di essere qui a Roma, di ritirare questo premio. Mi sento eh, un privilegiato per avere l'onore e la fortuna di lavorare in due nazioni così importanti come in Italia e la Turchia, dove il movimento pallavolistico è molto importante. Mi sento come un anello di congiunzione fra i due paesi e per questo, come dicevo prima, sono un privilegiato. Credo che prima di tutto quello che dobbiamo fare dopo le due estati in cui sono stato allenatore, eh, dobbiamo tirare una linea. Dopo il, i Giochi Olimpici c'è sempre un ricambio generazionale, c'è una eh, riflessione su quello che è stato, su quello che dovrà essere fra quattro anni. Il ciclo olimpico si costruisce immediatamente appena finisce quello precedente. Credo che siano state due estati comunque positive, non tanto per i risultati ottenuti, parlo per eh, come il movimento sia cresciuto, per quanto l'attenzione sia cresciuta a livello nazionale. Ora la pallavolo è uno sport molto importante, lo era già in Turchia, ma ora lo, lo è ancora di più grazie ai risultati ottenuti. Eh, noi dobbiamo pensare semplicemente a lavorare bene, a cercare di far crescere i giovani, a fare gli step giusti, a confrontarci contro le grandi nazionali e provare sempre a stare fra le big.